Kulp Belediyesinden huzura kavuşan yaylalara yol hizmeti. Kulp Belediyesine bağlı yol yapım ekiplerince İslamköy Mahallesi'ne bağlı yaylalarda başlatılan ham yol çalışması tamamlanarak ulaşıma açıldı. Kulp Belediyesine bağlı yol yapım ekiplerince İslamköy Mahallesi'ne bağlı yaylalarda başlatılan ham yol çalışmalarının tamamlandığını ifade eden Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, güvenlik güçlerimizin yürüttüğü başarılı operasyonlarla terörden temizlenen yaylalar besicilerin hizmetine sunuldu. Yayla ve meraların açılmasıyla birlikte hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımız bu alanları kullanmaya başladı. Yaylalara çıkan vatandaşlarımızın ulaşım noktasında sıkıntı yaşamamaları için İslamköy Mahallesi'ne bağlı yaylalarda başlattığımız altı kilometre ham yol çalışmasını tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Hayvancılığa elverişli olan ilçemizde hayvancılığı canlandırmak için tüm hizmetleri vatandaşlarımıza sunmak için çalışmalarımızı aralıksız bir şekilde sürdüreceğiz. Huzurlu ortam başarılı hizmeti, hizmet ise ferahlık ve üretkenliği getirir. Hep birlikte bu huzurlu ortamın kalıcılığını sağlamak için birlikteliğimizin bağlarını daha da güçlendirmeliyiz, dedi.